Evet. Dur. ne evet. dur. Evet. Oğlum ya bir kalk ya sabah sabah ne yatıyorsun çayıra ya? Evet. Oğlum toprak çekecek evet. seni ya. Evet. Kalk evet. bir kalk. Kıkıkık. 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 ulan. Evet. Oy. Oğlum sen delilendin dün ettin ne ya? Evun duruyor abi evun kapısında bahçeye yatıyorsun ya. <laughs> lan Niyazi eve yatma şimdi ben de bilirim da kaldım bir belaya ya. Ha unuttun mu onu yoksa? Yok. Abi bela sarıldı başıma bir hafta dur. Hayır dur ne belası? Ya bir hafta dur bir kurbağa beni uyutma. Ya gündüz bir şey yok. <laughs> Ama ha böyle gece oli tam böyle başımı yastığa kuyacağım uyacağım. Gelip pencerenin dibine, virakta vir! Virakta virak! Vir Ula vir. <laughs> asayirim zami bağırıyorum ha, bir pirakta beni piraklıyorum! Yok! Ula uyutmaz uyutmaz gideceğim... La, ...vuracağım onu, gece bulamıyorum onu! Kaç ayı. Ne etse şu adam mesaisini ceze yapay. Başlarım öyle mesaiye... <laughs> ...ama ne ettim o? Ne? <laughs> Bu ceza <gece> pusuya yaptım. <laughs> Hav arkaya pusuya yaptım. <laughs> ...tam böyle benim uyku saatlerime doğru ha o karşıdan geldi. Geldi benim yatak odasının dibine... ...başladı virakta virak, virakta virak. virak, da virak. E, i̇nat da işte inat. <laughs> i̇nat inat. Gittim arkadan böyle hıss ettim ha. Bir <laughs> kere virakta virak, virak. Bir baktı bana gördü. <laughs> Ey salak. <laughs> Dedim gel bakayım ha buraya. Akşamdan da etmiştim bir tane uçurtma. E, i̇yi de kardeşim kurbağa uçmasını nereden biledin? Bilmeyiz zaten, <gülüyor> öğrettim <laughs> maalesef. <laughs> nasıl ettin işte? işi? Bacağımdan böyle ayırdım kurbağayı... ...birini bir tarafına, birini bir tarafına bağladım uçurtmanın. Baba, <laughs> ama böyle simetrik bağlasaydın uçurtmanın dengesini bozar. Bozmaz bozmaz, <laughs> o gitsin <laughs> ayazı da nasıl giderse gitsin. <laughs> öyle bağladım uçurtmaya kurbağayı... <laughs> ...verdim onu Ayaz'a. <laughs> gece de soğuk ya, yani. öyle iki saat öyle beklettim onu. Ee, sonra? İki saat sonra. Uçurtma çektim kumaş <laughs> Aldım kurbağayı. <laughs> Kodum onu kenara. Ulan <laughs> ya... el mi yoksun? Ulan el durmayayım onu. Ölüm ha kurtuluştu kurtuluş. Bir hafta uyutmadı beni. Ben de onu süründüreceğim. Aldım kurbağayı koydum böyle. Dedim ha bağır bakın. <laughs> ne dedi sen? <ha? gülüyor> ne diyecek? <dedin? gülüyor> Nası? Nasi? Da o kadar kurba bir hafta pişkopata bağladı mı? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.